Geldiniz. Bugün gelmiş geçmiş en iyi çizgi filmlerin başlarında gelen Sünger Bob'un kayıp bölümüyle karşınızdayız. Bu kayıp bölümde ilginç ve bir o kadar da hüzünlü olaylarla karşılaşıyoruz. Ha bu arada daha farklı kumandaya yetişmeden Sünger Bob'un açılışı başladı. Sünger Bob o zamanlardaki favori çizgi filmimdi. O yüzden izlemeden duramadım. Her ne kadar gecenin o saatinde Sünger Bob yayınlamaları garip olsa da fazla önemsemedim. Açılışı başladığında animasyonun renginin normalden daha fazla karanlık olduğunu fark ettim. Ve açılış müziği biraz daha sert ve kulak tırmalayan yanlışlıkla Sünger Bob Havalı Pantolon bölümünü yayınladığını anladım. Bölüm başladığında her şey olması gerektiğinden farklıydı. Bölüm, Sünger Bob'un yatağında yayılmış bir şekilde yere üzgün bir ifadeyle bakmasıyla başladı. Bu kesinlikle kendisi gibi değildi. Sünger Bob her zaman iyimserdi. Neden böyle bir görüntüsü olsun ki? Sünger Bob'u bu şekilde on saniye boyunca gördükten sonra kocaman bir iç geçirdi. Yatağının yanındaki varile baktı ve ekran birden saatinin yanında duran ilaç kutusuna yakınlaştı. Ekran iyice yakınlaştığında kutunun bir antidepresan kutusu olduğu anlaşılabilir oldu. Sünger Bob bir hap içti ve birden kendisi gibi oldu. Etrafta koşuşturdu ve kahkahalar attı. Sünger Bob'un kendisi gibi olmak için hap içmesi beni düşündürdü. Çünkü psikolojik sorunlar ve antidepresanlar büyük insanlarla alakalı şeylerdir ve kesinlikle çocuk programlarında görüntülenmemelidirler. Bu programın bir çocuk kanalında yayınlandığını da unutmamak lazım. Ekran, Sünger Bob'un sıkıntılı
I wonder who that could be.
May I have a moment? Not interested.
The red mist is coming.
Sponge.
Do it.